Bugün 2 Şubat mı? 3 Şubat. 2. O kadar bilmiyorum ki. Benim sınavlarım bitti. <laughs> Merhabalar. Evet. Ne kadar sahte bir merhabalardı. Neyse. Merhabalar. Merhabalar ne? Ben günlük hayatımda hiç merhabalar demem ki. Üf. Günaydın. Bugün 3 Şubat. Cuma. 2 gün önce sınavlarım bitti. Çok mutluyum. Böyle yapacak hiçbir şeyim yok. Çok güzel. <laughs> Yarın sabah 9.45'te uçağım var Porto'ya. Okyanus orada Erasmus'taydı. Şimdi Erasmus'u bitti. Onun bavullarını Türkiye'ye taşıyacağız. Bir de Porto'yu da gezememiştik. Porto'yu gezeceğiz. Şarap içeceğiz falan. Öyle. Oradan da Türkiye'ye gideceğiz 6'sında. Sonra yemek yiyeceğiz. Zaten. Bu kadar. <laughs> Bugün bavul yapacağım. O kadar. Hiçbir şey yapmayacağım başka. Çok çok eğlenceli, çok güzel, mükemmel bir gün. Evet. Yarın sabah görüşürüz. <laughs> Şu an Porto'ya indim ve hava o kadar güzel ki kafayı yiyorum. Şu an Uber'le şeye geçiyorum. Otele. Okyanus Otel'e geldi çoktan. Check-in yapmış o. Ben de gideceğim, pasaportumu vereceğim. Sonra duş alacağım, sonra Porto. Havaya bakın. Evet, tam gerçekten yerine denk gelmesi mükemmel oldu. Çok sıcak, çok güzel. Ay dur bavulum. Şimdi şeye geldim. Manteigaria. Natacı.
What's up guys?
Ama yediğimiz en iyi nata olmadığına karar verdik. Çünkü neydi? Belem Pastanesi Lizbon'daki daha iyiydi.
Çünkü asıl çıktığı yer Belem.
Evet. O yüzden çok iyiydi ama buradaki o kadar iyi değil. Ama yine de nata abi.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Portekiz seyahatimizin ikinci durağı olan Porto'dayız. Şimdi Mercado'ya gideceğiz. Mercado'nun içindeyiz arkadaşlar ama bu kadar dışarıdan bu kadar havalı gözüken o pazar aslında Allah'ımın sebze pazarı. Niye?
Daha çok mu alsak? Mangostin bulduk. Mangostin bulduk, sonra tanesine 5 euro dediler. Oh.
Türkiye'de kar yağıyor.
Yeah. Onun güzelliği halis mi peki? Yani kısa olmadan şu güzel, inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz mükemmel. Babaanneye havlu aldık. Anneme de, Gamze teyzeye de, herkese havlu aldık. Çünkü çok güzeller. Babaannemin şuna bakın. Ama bu havlular çok güzel ve çok ucuzlar. Ve çok güzeller. Bir de masa örtüsü aldım. Güzel gözüküyordu. Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar uyuyorlar mı? İçinde insan mı var?
Ne bileyim ben ilk kez geçiyorum buradan hayatım.
Neyse, çözemedik. Tamam. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi o kadar bomboş yürüyoruz ki. Galiba başka bir katedrale gidiyoruz.
<laughs> Bir dakika dur.
Artık.
Ben işaretledim onları. Tut bakayım, çıkaralım bakalım.
Tamam. Şu aşağıda deniz var. Nehir. Neyse ondan. Aşağıda evlerin çatısını görebiliyorum. Gergo. Martı, martı, martı. Martı. Niye kustun ya? O kadar iğrenç bir insan mıyım? Tamam. Martı. Benle konuştun mu? Oo, harika. Kendimi yılanla konuşan Harry Potter gibi hissettim. Sık sık insanlarla konuşur musun falan diye. Yok şaka. Hehe. Ne haber? Martı. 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 Size simit getireyim mi simit? Simit ister misiniz? Simit. Simit. Ay ne güzelsin ya. Seni yerim yemem yani, yanlış anlama. Size simit vereyim mi simit? Siz simit, simit.
Güzel çektim, gel.
Martı, Martı beni sevmedin mi? Martı, benden kaçıyor. Martı, bak az önce ne güzel konuşuyorduk, şimdi neden?
Aa, gitti işte. <laughs>
Terk edildim.
Çok güzel tadı. Bak bir.
Evet.
Sipariş etmediğine pişman olacaksın.
Evet. <laughs> Oldum bile.
Bunu karıştırmamak için çıkarmak zorundayım.
Ama benim de şarabım var. Porto şarabı ama.
Ben enayi olduğum için bunu karıştırırım Karya. Gerçi bir şey olmaz ama. Hayır, çok korkuyorum. <laughs> Ona bakıyor.
Abla çok tatlı.
Sanırım Instagram'ını etiketlememi istiyor.
<laughs>
Yazarsan etiketleyebilirim.
Abla ne istedim bize?
Çok korkunç bakıyor bana, ödüm koptu.
Ama sana kıyamam sana ya. Tipe bak.
Ay şunu bir
Okyanus hayır, okyanus hayır.
Oh, you're scared.
Okyanus saçmalama ya. Rezillik ya.
Ya neresi korkuyorum?
Abla martıdan korktu.
Korkuyorum, ağzının suyu aktı. Aa, üstüme iyilik sağlık.
Arkadaşımı kovdu.
Bak anlaşmalı martıymış, gitti işte, ne yapayım?
<laughs>
Aa.
Anlaşma. Yani pişmemiş bir et bekliyorduk zaten ve pişmemiş.
Ama bu da biraz fazla pişmemiş. İneği ısırırdım bu kadar istemeseydim.
Ama
Lütfen yolu açın. Ankara'ya inmemiz lazım.
az önce oturduğumuz yerde adam geldi, dedi ki burada video çekmek yasak. Sonra ben üzüldüm. Sonra sahile geldik yine. Ama evet, gündüz herkese çok sıcak çok sıcak diye hava attıktan sonra şu an götümüz donuyor. Çünkü mont giymedik. <laughs> Günaydın insanlar, günaydın insanlık, günaydın. Günaydın. Bon dia.
Bom dia.
Bon dia.
Bu uyanmamız için kurduğum alarmdı bu arada.
Saat kaç?
Onu 20 geçiyor.
Ama uyandık, banyomuzu yaptık, üstümüzü giyindik, okyanus makyajını bile yaptı. Şimdi gideceğiz.
Bom dia. Bom dia.
Kahvaltı.
Bom, yeni bir kelime. Ben yanımda Gerçekten dış sesli
Oo.
reality show kamerası gezdiriyormuş gibi hissediyorum.
La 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 la. Üf, saçlarım kurusun. Döndüm bak, geldim şimdi. Bugün aslında nasıl Okyanus? <laughs> Bugün aslında nasıl sabırla bekledim.
Gerçekten bugün aslında nasıl sabırla bekledim de.
Ama hava sıcak.
Evet.
Terlemeyecek misin?
İşte bayağı cehennem olur. Neyse ben de kot giyeceğim. Yapacak bir şey yok.
Gidelim mi artık?
Gidiyoruz, bir dakika. Ben ne yapıyorum şu anda? Ben? Sence şu an?
Gidelim mi?
Gideceğiz şimdi ha. Bir dakika bekle.
Tren istasyonuna geldik çünkü Okyanus dedi ki bu ünlü bir tren istasyonu.
Evet, çünkü içeride fotoğraf çekilmesi gereken şeyler var. Hep bu buranın o şeyleri var ya. Onun adı ne? Mermer, mozaik kılıklı mavi şeyler.
Zar sortlar, anladım.
Evet.
Böyle ıvırık zıvırık şeyleri var. İçi güzelmiş. Evet. Gerçekten dün gelmeden önce odada gözlükle şu an bakışıp sonra almamam gerçekten çok kötü oldu.
Beni bir çeksene.
O kadar çok güneş var ki suratıma suratıma. Ama burası çok güzeldi, oturmak zorundaydık yani.
Psikolojik baskı yaptık kalksınlar diye. Hep böyle yapıyoruz.
Literally yandık galiba ya. Kıpkırmızıyız. Çok sıcak. Annem aradı.
Evet.
Dedi ki
<laughs> Söyle artık.
karşıya geçeceğiz.
Aklımı kaçıracağım şimdi.
Dedi ki
Beni çekmiyorsun ki.
çekiyorum. Buradaki Porto biz yarın Porto'ya, İstanbul'a gideceğiz. Ama İstanbul'da kar fırtınası var şu an. Uçak iptal.
Ne?
<laughs> Evet, özür dilerim bunu
Saçmalama! Karya saçmalama! Karya saçmalama! Saçmalama!
<laughs> Şaka şaka şaka.
Saçmalama! Hiç komik değil gerizekalı.
Hayır hayır, dedi ki bugünkü Porto uçağı daha yeni kalkmış. 3,5 saat <laughs> gecikmeli kalkmış. Ve şey yani yarın da dedi gelirsiniz büyük ihtimalle ama gecikmeli gelebilirsiniz, haberiniz olsun dedi.
Fuck. Sabah 5'te gideceğiz Ankara'ya.
Hayır.
Sabah 8'de gideceğiz biliyor musun?
Ya hayır.
Bekleyince en erken yakaladığımız uçak sabah 7'deki oluyor. Çünkü o son gece uçağı.
Okyanus.
Evet.
Tamam abla, belki zamanında kalkar, bilmiyoruz ki.
Of, gerçekten kar yağmasın. Buradaki güneşli havayı da yanımızda götürsek olmuyor mu?
<laughs> Çok eğlendim, çok eğlendim.
Hiç komik değil. Elimde kalacaksın şimdi.
<laughs> Oh be, tamam, bunu yaptığıma göre hayatıma devam edebilirim.
Ne o?
An itibariyle uçağımız iptal olmuş bulunmakta. <laughs>
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ağlıyor. <laughs> Evet. Uçağımız iptal oldu. Krizler yaşadık. Sonra şarap içiyoruz şu an.
Şu 10 yıllık
Neyse. Ve yani en ucuz, yani Belçika'ya dönmeye çalışıyoruz bir şekilde. Çünkü ev var en azından orada diye. Çünkü bayağı 5-6 gün falan böyle devam edecekmiş havalar. Belçika'ya da en kolay Paris, yani en ucuz bilet. Paris'e bilet aldık. 7'sinde Paris'e <laughs> gidiyoruz şu an, sebepsiz yani. Diyorum ki bir gece Paris'te kalalım, bir şeyler yapalım diyorum. Bu diyor ki hayır eve gidelim, istemiyorum. Okyanus diyorum kalıyoruz. Yani kalacağız. Şimdi konuşuyor telefonla. Telefonu kapandan
denizde kıyıdan bile açayım.
diyeceğim ki Okyanus beni ilgilendirmez. Bir gece Paris'te kalıyoruz. Beni ilgilendirmez diyeceğim. Ne yapayım ya? Ne yapayım? Şu an uçaklar uçuyor. İstanbul'a gidiyorsan bizi de götürür müsün? Lütfen. Günaydın. Çok da güzel bir gün değil gerçi ama Maraş'ta deprem oldu. Sabah kalkar kalkmaz gece zaten kabus gördüm. Sabah kalkar kalkmaz Okyanus'taki Maraş'ta deprem olmuş dedim ne? Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Bilmiyorum, soralım anneme, hiç fikrim yok. Evet. Tamam, onu sorarız. Şimdi kahvaltı yapmaya gideceğiz.
Evet. Of.
Şu an bizi alsın. Hadi gidelim.
Ay kaldık madem buranın keyfini çıkartalım diyorduk. Sonra deprem oldu. Yani bir şey düzül düşe yani hani
Ay her şey güzel olacak, her şey düzgün gidecek. Hiçbir şey sorun yok.
temennimiz efendim.
Hadi.
Neyse biz kahvaltıya gidiyoruz çünkü çok acıktık artık. Evet. Hadi bay. Biz uçağa bindik. <laughs> Sabah 5'te bu müzik ne ya? Bu müzik ne?
Aşko benim kokteylim nerede kaldı? Pardon.
Hıçkırık tuttu zaten. Neyse biz Paris'e gidiyoruz. Saat sabah 5. Yarınki Brüksel Ankara uçuşa döneceğiz diye umuyoruz.
Gerçekten şu komomo yani biz Paris'e geldik. Evet. Ve uykumuz var ve her yer inşaat. Gerçekten sevmiyorum galiba ben burayı. Yanlışlıkla yanlış Uber'e bindik. <laughs> Falan. Böyle mükemmel.
Ne bileyim ben, büyük çağırdı. Kaç kişi minibüs çağırıyor olabilir ki? Onlar da tur grubu gibi geziyorlarmış. Çok fancylerdi. Biz gariban <laughs> gibi indik içinden. Lahana bebek gibi arabanın atladım. Kapıyı da açamadım zaten.
Üstünde 100 kat var okyanus gerçekten ya.
<laughs>
İnanılmaz. Neyse otobüsümüz 3.15'e normalde 1.50'ye aldık çünkü yani beklemek istemedik o kadar burada. Yani
Çünkü ne yapacağız şu kadar bavulla?
ne yapacağız, evet. Yarın sabah da zaten Türkiye'ye gideceğiz umarız. Yani uçak müsait gösteriyor şu an, ben sıkıntı olacağını sanmıyorum çok.
İnşallah amin.
Neyse öyle. Zaten bu kadar yani başka hiçbir şey olmadığı için ve gezmediğimiz için böyle boş boş sadece video çekiyorum. <laughs> Ama sıkıldım.
Tabii ki. Ben
Okyanus Paris'ten nefret ettiğimi daha önce söylemiş miydim?
evet söyledim 1000 kere kadar.
Artık gidelim mi bu şehirden? Lütfen. Bu ne trafik ya? Üf. Hayır, bu kadar trafik çekiyorsak bari İstanbul'da olsaydık yani.
Bir de mesajlarımı okuyor edepsiz.
Sıkılınca çekilmez bir insan olduğum doğrudur. Brüksel'e geldik. Ve hiç bu kadar mutlu olacağımı düşünmemiştim canım evim, canım bebeğim. Ve gökyüzünün güzelliği peki. Şimdi trene bineceğiz, eve gideceğiz. Ondan sonra yemek yiyeceğiz. Çünkü yarın sabah 7.30'da uçağımız var. O yüzden yemek yapmamaya karar verdik. Türk mahallesine gidip tantuni ve çiğ köfte alacağız.
Evet.
Öyle, evet. Tren gelirse gideceğiz. Of, çok güzel ya. Ay, Türkiye'ye gidiyoruz. Ama İstanbul Ankara uçakları ferfena yani. Ben galiba uçamayacağım. Ama Brüksel'den İstanbul'a gideyim de gerisi önemli değil. <laughs> Gerçekten çok da önemli değil. Trenler müsaitti. Çünkü şeyler var zaten ya. Arama kurtarmacıları gönderiyorlar. Onlar gitsin evet. O yüzden yapacak bir şey yok. Biz gideriz. Biz geldik ama bittik yani. <laughs> Gerçekten bittik. Bavul bekliyoruz.